Peki şunu soralım. Ee, ağır eleştirenler, sessiz kalanlar bugün yirmi bir yirmi iki yaşında olsalardı Aleyna gibi bir kariyer, e, cesaret, yurt dışına açılma, ezberleri, kuralları bozma noktasında olsalardı ve Aleyna'nın şimdi fiziği de çok dikkat çekici.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Aynı şartlar onlarda olsaydı bugün ne yaparlardı?
İşte yapamadıklarından böyleler zaten yani.
Evet.
O cesarete
Yapamadım.
Evet.
sahip değillerdi.
Doğru.
Onlar için kaçmış bir fırsat ve biri gelmiş o alanı değerlendiriyor. Bu çok büyük mutsuzluk sebebi. Yani böyle şey gibi, bu sınıfta böyle bütün e, karnesi zayıf gelmiş öğrencinin başkalarının karnesinde zayıf araması gibi bir şey bu yani. Böyle orada aynen yani o
<laughs> Doğru. Doğru.
Bak onun da matematiği üç.
mutlu ederdi yani böyle.
Aynen öyle.
Öyle yani burada derin bir hasetlik, derin bir kıskançlık var. Altını neyle doldururlarsa, nasıl tweetler atarlarsa, nasıl şey yaparlarsa, ha kıskançlık yoksa o zaman yobazlık var. Yani şey böyle hani e, ahlak bekçiliği işte. Yani ve bu ahlak bekçiliğine savunmak da, e, soyunmak da çok tehlikeli bir şey. Sonra sizin bir şeyleriniz çıkıyor, ayıp oluyor, rezil oluyorsunuz yani. Yapmayın işte bunu yani.
Ben e, ünlüler dünyasında kimsenin öyle çok yobaz ya da ahlak bekçiliği abidesi olduğunu düşünmüyorum.
Tabii canım,
Yani herkesin
Yok.
aynen işte hani.
hayatında irili ufaklı, ufak tefek küçük bir şeyler var.
Tabii tabii hani.
Dolayısıyla birine taş atarken birileri de size onları hatırlatıyor yani.
Ha işte evet aynen aynen. Bir de bu evet evet bu yani gençlerle uğraşmak hep böyle şey yani böyle bir gençlere sürekli e, kendi yollarımızı böyle e, şey yapıyoruz tabii.
Önce kendine bakacaksın. Geleneksel değil mi? Bu böyle gideceksin sen.
Yani iki bin yıl önce Sokrat işte gençler gençlik bozuldu mahvoldu falan diyormuş. E yani işte mesela benim çok sevdiğim e, Rock'n'Roll Teknesi diye bir film vardır. Orada da böyle İngiliz devlet otoritesi özel radyoları yasaklıyor falan filan böyle. Gençler yine bir savunma veriyor. E, iki bin yirmi ikiye geldik. Yine gençlerin yakasını bırakmadık. Ya bırakın kız yapsın, etsin, söylesin.
Hayallerinin peşinden gidiyor.
Yani aynen ya size de yapmıyor bu arada.
Evet, evet.
Yani size yapmıyor buna.
Evet.
Bunu Erol'a, Cüneyt'e falan yapmıyor. Siz dinlemeyin, başka bir şey dinleyin. Yani açın.
Aslında işte herkesin yerini rahatsız ediyor.
Evet. E, tabii canım, tabii tabii.
O yüzden.
Ya dediğimiz gibi bu kız tek başına yol alıyor ve yirmilerinin başında, yirmilerinin başında hangimiz mükemmeldik?
Evet.
Oo, hatalar yaptık.
Hepimiz hatalar yapıyorduk. Hepimiz tökezliyorduk. Düşe kalka öğrenecek ve büyüyecek zaten.
Tabii tabii. Bu arada yani yeni nesil e, pop müzik e, yıldızları arasında Aleyna'dan daha iyi sesi olan biri yok.
Bir de tabii o
Yani bu sadece fizik meselesi değil yani.
Evet.
yaşta o jenerasyon doğru.
O yüzden yani hani tamam yani evet şov işi yani böyle görsel bir şey de satıyorsunuz falan filan ama.
Ya da konserinden videolar düştüğünde e, biz o videolara bakıyoruz. Hiç Photoshop'a özel bir fotoğrafçıya falan gerek yok.
Tabii.
Dansıyla, kıyafetiyle, sesiyle çok da tabii gençliği var.
Gençliği var hayat. Gençliği var.
Gençlik de değil bir tek, biliyor musun Gülşen?
ve Murat tazelik var.
Tazelik.
Tabii heyecanlı böyle dediğin gibi hani öyle bir
Tazelik başka bir şey.
Enerjisi güzel.
Evet.
enerjisi ama işte o enerji bizim sevmediğimiz bir enerji. Yani bizim böyle toplumun yok etmeye çalıştığı böyle çelme, yani çelme
Tolga,
Ben
takmak var ya.
Tolga, bilmiyorum katılıyor musun?
senin gelir şimdi mutluluğunu çalarım meselesi.
Övmeyi de bilmiyoruz, eleştirmeyi de bilmiyoruz.
E tabii canım, aynen.
Şimdi geçen sefer yayında konuşmuştuk Hazal Kaya'nın Pera Palas'ına Ahmet Hakan nefret demişti, nefret ettim demişti.
Hı. Evet.
O nefret kelimesini eleştirmiştik. Şimdi burada da Cüneyt Özdemir Aleyna Tilki'ye bir eleştiride bulunuyor. yirmilerinin başında bir kıza hani böyle alaşağı etmek, onun moralini bozmak için şöyle bir şey yazıyor. Aleyna Tilki'nin son klibini izleyince Türkiye'de kariyeri yönetilemeyen sanatçıların düştüğü hazin duruma üzüldüm. İyi bir ses, berbat bir şarkı, beter bir klip, coğrafya herkes için kaderdir.
Yani çok büyük.
Berbat kelimesi biraz.
Evet.
Evet.
Aynen. Bir de bunlar o kadar büyük laflar ki yani Aleyna Tilki'nin e, kariyerini Cüneyt Özdemir planlasaydı biz şu an Aleyna Tilki diye birini konuşmazdık. Yani berbat, asıl o berbat ederdi kızın kariyerini yani. O yüzden yani böyle bilmediğin işler konusunda şey yapmayacaksın. Bu arada ben engelliyim onu da Twitter'da, başka hesaptan baktım yazdıklarına.
<laughs> Ciddi misin?
Çünkü zamanında Kanal D'de ana haber sunduğunda ben onu sunamıyor diye bir yazı yazmıştım yani.
Evet.
Sunamıyordu da zaten, hani aldılar ondan sonra
Sen ona berbat demedin ama değil mi?
Bir dakika.
berbat demedim tabii. Ertesi gün engellemiş beni.
Ya bir şey söyleyeceğim. Cüneyt Özdemir ki eleştiriye açık olması lazım değil mi?
Yok canım, bence çok tahammülsüz biri.
Hemen engelledi.
Evet, hemen ertesi gün bir baktım işte engelliyim falan filan. Ee, şey e, bu tahammülsüzlük ya da bu böyle herkese yukarıdan bir dağın tepesinden böyle bakıp sen şunu yap sen şunu yap. Hayır. Bir kere gençlere böyle öğüt verilmez. Yani yapacağı varsa da o öğütü tutacağı varsa da tam tersini yapar.
Bambaşka bir kuşak. Evet. İnadına yapar.
Yani bunun hiç mi e, gençlerle bir araya gelmiyorlar? Hiç mi insan yüreklendirmeyi şunu bunu bilmiyorlar bilmiyorum. Yani
Cesaretlendirmek. Aleyna ama şey gibi yapmadı. Cüneyt'in sana yaptığı gibi engeli basmadı. Aleyna ona cevap verdi.
evet.
Ne dedi? Özdemir'e bakınca yurt dışında yaşasa da yeteneklerini yeteri kadar geliştirmediği için kendinden gençlere karşı girdiği kompleksi görüyorum. Coğrafya kaderdir deyip insanların potansiyelini limitlemeyin artık diyor.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, bu iki tweet'i isimleri yazanların ismini silip okusanız kim cahil kim bilge şey yaparsınız yani.
Evet.
Evet.
Burada Aleyna daha olgun.
Daha olgun.
Daha olgun.
Evet.
Kesinlikle daha olgun.
Ee, çünkü evet.
Cevabını da güzel vermiş.
E, Aleyna'da şöyle bir tarz da var. O da ilgimizi çekmişti. En ağır şekilde eleştirildiği zaman bile herhangi birimizi engellemedi ki biz de zamanında ağır eleştirdik.
Evet.
E, ve e, eleştirileri dikkate alıyor. Şimdi yirmi bir yirmi iki yaşında bunu yapamazsın.
Evet.
Sinirlenirsin, köpürürsün, küsersin, kavga çıkarırsın.
Tabii canım. Aynen.
Yok böyle bir durumu. O yüzden de kendi krizini aslında iyi yönetiyor.
Tabii atar yaparsın.
Ee, kendinden büyük abilerine, ablalarına nazaran. Cüneyt Özdemir de geçenlerde ben programlarını da severek takip ediyorum, izliyorum. İnsan bilgileniyor bilmediği konularda. Fakat şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şimdi isim vermeyeyim, çok başarılı bir televizyon Sana da söyledim. Dedim yükseliyor fakat kızın adını vermek yerine kızcağız falan diyor.
Hmm.
Öyle bir kızcağız var diyor yani.
Tabii canım, bir şekilde onlar karar veriyor. Yani ya da vermek istiyorlar.
Hani kızcağız, çocukcağız lafları bana hep...
Kim bir yere gidecek, kim kalacak.
Tabii.
Evet.
Yani kendi kontrollerinin dışındaki alanlara da işte böyle bu sefer oklar fırlatmaya, saldırmaya başlıyorlar ama.
Murat eskiden öyle bir dönem vardı.
E, Aleyna'nın bir sonraki mesajını da bir getirebilir miyiz ekrana?
Mes evet.
Bilgili biri ama bilge değil, bilgelik kaderdir, herkes de olmaz diyor ve bir sonraki berbat kelimesi eleştiri değil. Emeğime karşı hakaretti bence. Kesinlikle doğru söylüyor. Ayrıca kızan ben değildim, sizdiniz. Umarım siz de emeğe karşı daha yapıcı eleştirilerle yaklaşırsınız. O zaman eleştiri daha pozitif değerlendirilebilir. Şu anki saygınız karşısında da teşekkür ederim.
Evet.
Ne kadar kibarca bitirmiş.
Evet. Mesela Aleyna'nın kariyerini Britney Spears'ın kariyeriyle özdeşleştiriyorlar. Yani o da öyle olacak.
Aynen öyle.
Ya işte bu Britney'i de oradaki medya ya da oradaki bu böyle kanaat önderleri rahat bırakmadılar ki. O kadar uğraştılar ki kızcağızla.
Bu Britney burada olsaydı Britney...
Hani evet, kızcağız, kızcağızın psikolojisini onlar
<laughs> o...
Tabii
bozdu yani böyle.
Evet.
dağıldı kız.
Burada da hani o kadar sevinecek ki bazıları. Aleyna da böyle ruhsal çöküntüye girse,
Aynen, aynen. Dağılsın istiyorlar.
Aynen.
saçma sapan böyle işte hareketler yapsa falan filan. Ya ama hani mesela Tarkan da öyle, hep Tarkan'a gidiyorum.
Evet.
Tarkan da öyle yapmıştı. Millet esti, coştu, bir şeyler söyledi. O devam etti yolunda ve
Devam ederken o şöyle bir yöntem buldu. O zaman daha sık da takip ediyorduk, şey görüşüyorduk. Ee, yarı Almanya, yarı Amerika'da yaşayarak buradaki negatif elektrikten kendini korudu.
evet. Evet.
Şimdi çok sıkıldığında gidiyor, özlediğinde geri geliyor. O bir rahatlatıyor. Belki Aleyna da öyle bir şey yapabilir. E, motosiklette otururken işte şeye bile takılmışlar. Etek alttan çıkar, neden üstten çıkıyor?
Motosiklette otururken eteği mecbur üstten çıkaracaksın.
Yani
Diyor ki okul yıllarında evet biz de çok okul kırdığımız zaman kıyafet değiştirdiğimizi ben hatırlıyorum ama böyle bir cim pantolonu böyle eteğin altından giymeye çalışırdık.
Oo, onlara bile takılmışlar.
Ben eteği şöyle çıkardığımızı hiç hatırlamıyorum. Bir klibi biraz
<laughs>
bu tamam.
konuşalım. Klibi nasıl buldunuz gerçekten? Böyle bir izleyince gençlik
Yani şimdi bu bir bu bir gençlik fantezisi klip.
Evet.
fantezisi.
Aha, böyle işte okuldan çıkıyorsun.
Evet.
Tabii böyle bir okul yok. İşte motosikletlerle böyle üstünü değişerek bir, ben mesela yirmi beş yıldır motosiklet sürüyorum.
Okulu kırmışlar.
Yani hiç böyle yanımda birini üstünü değişirken yan motorda görmedim. Ama dediğim gibi bu bir fantezi. Kliplerde, şurada, burada, sinemada böyle şeyler olur. Yani burada e, şeye baktım. E, o klibe emek veren tayfaya baktım. Aleyna'nın da e, katkısı var orada falan böyle. Bayağı da böyle klibin altına YouTube'da herkesin, yani en ufak birimde görev alanın, en arkada dans edenin bile ismini yazmışlar ki bizde pek olmaz öyle şeyler yani. Hani o e, şey verilmez, e, künye verilmez.
Ha, detay verilmez.
Tabii tabii yani böyle hani o da mesela bir inceliktir aslında.
Tabii ki.
Biz neye takıldım ben onu söyleyeyim.
Saygıdır.
Motosiklette, motosikletli sahneye bir getirebiliyor muyuz ekrana?
Motosikleti kullanan kişi neden Aleyna'nın yaşında böyle genç bir çocuk değil de böyle ne bileyim kırklarında bir adam?
Hı hı. Şimdi o
Aynı zamanda koruması bence öyle so- eteğini çıkaranı koruyacak.
şöyle söyleyeyim, orada genç biri olsa, yani motosiklet süren biri olarak söyleyeyim,
<laughs>
Ha.
arkamda biri o hareketleri yaparken elli altmış kiloluk ya da yetmiş kiloluk biri o motoru kontrol edemez.
Ha, daha deneyimli birinin mi olma?
Yani motorda artçı denir arkadakine.
Ha.
Artçı sizin dengenizi direkt etkiler. O yüzden hani Aleyna şöyle şöyle yapıyor ya mesela, düşersiniz gidersiniz yani.
Evet.
Ha.
O yüzden oraya böyle sağlam bir abi koymuşlar. Tamam yani mesela ben de ona baktım.
Sağlam abi aynı zamanda koruma.
Ben de ona baktım. Mesela daha yaşına yakın biri olsa keşke, daha genç biri olsa falan böyle hani okey ama hani olur ne yapalım yani, o kadar kusurlu olur.
Aynen. Ben de öyle düşündüm. Yani klip bir de şarkı gerçekten dinledikçe alışıyorsun ama klipte bazı sahneler çok zorlama. Çok göze sokulası sahneler var.
Şu bir tek yatağın üstündeki dansı.
Yani bakın benim nasıl fiziğim var. Ben ne kadar kusursuzumun altını çizmesine hiç gerek yoktu bence.
Evet, evet.
Ya
Çok zorlama gibi geldi. Hani bazı dizilerde, filmlerde böyle izlerken dersin ya, bu işte öpüşme sahnesi de burada olmamış, bir zorlama olmuş falan dersin ya.
hı hı.
O da öyle sanki.
Ya şeyde klibin kusurları var bu arada. Mesela şöyle söyleyeyim, hani ben mesela hani eleştirmen gözüyle bu klibe baktığımda hani ışığında, tekniğinde, geçişlerinde, bu planlarda falan böyle hoşuma gitmeyen şeyler var.
Çok var. Geçişlerde aynen.
Hatta bazı yerler doldurma yani, şunu da çekelim şuraya koyalım falan.
Bir irite eden bir taraf var böyle.
E, evet yani böyle bir işte mesela şarkının aslında buna çok ihtiyacı yok. Yani bir ototune düzeltmesi var biraz seste ama mesela kuvvetli geliyor. He, hele burada sizin stüdyonun ses düzeninde dinleyince daha da hoşuma gitti mesela. Hani bunu böyle evde televizyonda falan dinleyince pek bir şey ifade etmeyebilir ama daha iyi.
Ha evet.
Daha iyi bir klip olabilirdi.
Evet. Daha iyi.
Yani daha iyi mesela o garaj daha böyle iyi çekilebilirdi vesaire vesaire.
Kesinlikle.
Ama e, şey e, evet e, buna ihtiyacı yok ama hani bunu yaptığı için de yani niye bu kadar seksi bir klip ya noktasından gidemem. Ama mesela Aleyna'nın bu kadar seksi klipler çekmeye ihtiyacı var mı? Bence yok, sesi çok iyi.
Bence de yok. Bir kot
Ee,
Ama bu arada şey de diyebilir
pantolonla bile
işte.
yani hani böyle neydi o bir laf vardı ya böyle alemin kralı geldi mi işte
zaten güzel bir kız bu. Ha, mekanın
Evet, evet, evet.
mekanın sahibi
sahibi geri döndü.
Mekanın sahibi. Ben şu yatağın üstündeki görüntüleri orayı biraz gereksiz
geldi şeyi de olabilir biraz.
Onu diyorum, onu diyorum işte.
buldum.
Oralar gereksiz. Bu arada kendi odasıymış burası da.
Orası biraz gerek. Kendi odası.
Hmm.
Ee, şöyle motosiklet kullanan ilk klibinde de olan kişiymiş ve ta çok eski arkadaşıymış
Pembeler. <laughs> Hala pembe pembe. yirmi iki yaşında. Hmm.
Hmm.
lise yıllarından.
E yani işte.
Ya gerçekten sorun oradaki çıplaklıktan ziyade
Evet.
Aha.
bazı sahneler çok zorlama, çok göze sokulmuş.
Evet, evet o evet orada işte o kimin tercihidir onu konuşmak lazım.
O da rahatsız ediyor izlerken. Şimdi bu kız tek başına yönetiyor kariyerini.
Ee,
Ne bileyim annesi babası iyi elbette böyle fikrini söylüyordur ama Aleyna bildiğini okuyan bir
Aha.
bence dinlediğini zannetmiyorum.
kız. Keşke dinleseydi birilerine.
Serel Yereli'yi dinlemiş olabilir mi? Londra'daki arkadaşın tarzına çok benziyor.
<laughs> Onun mu gazına geldi?
Peki bütün bu eleştirilere toptan bir cevap verirken şu cümlelere uygun buldu. Klipte okuldan çıkıp garajındaki, e, garajımdaki partiye gidiyorum.
Partiye okul kıyafetlerimle gitmek istemediğim için gidene kadar da kıyafetlerimi değiştiriyorum. Gündelik bir olay yani bu. <laughs> E, abartmayalım demiş.
Böyle şeyler var, onları biliyorum. Okuldan çıkıp böyle bir mesela hani burgercinin böyle işte tuvaletine girip üstlerine değişip falan böyle çıkıp falan yapıyorlar diyorlar.
Evet evet. Oo, biz çok yapardık. Aynen.
Tabii hani dediğim gibi
Bu şimdiki gençliğin okuldan çıkıp partiye gitme modeli. Bizim okuldan çıkıp ne partisi, bizde ne partisi, çay buluşmasına
Çay bu.
çay vardı tabii tabii.
falan gidiyorduk.
Dolaşmaya çıkıyorduk biz, ne yapıyorduk?
Aynen çaydı. Adı da çaydı değil mi? <laughs> Doğru.
<laughs> Çay partisiydi.
Doğru doğru.
Peki dünya çapında yıldız olmak için bazıları diyor ki oyunu kuralına göre oynaması gerekiyor.
Hı hı.
Kurallar bunlar mı? Oyun böyle mi ilerliyor?
Yani mesela Dua Lipa diye bir şey var.
Dua Lipa.
Dua Lipa'ya da baktığın zaman mesela Dua Lipa'nın da muhteşem bir sesi var.
Evet.
Fiziği de muhteşem.
Ama işte se- o da mesela sesle fiziği birlikte eşleştirip götürüyor
Evet.
Ee,
yani.
Aynen öyle.
biraz da öyle olması gerekmiyor mu? Ama onun çok ince bir dengesi var.
Evet.
Bir tanesini kaçırdın mı genelde o çıplaklık ve e, işte seksi danslar oluyor.
Evet.
Biz de bazen ayar orada bir kaçıp geri gidip geliyor çünkü ses geride kalıyor.